İyi günler güzel insanlar. Tarih dokuz Ocak iki bin yirmi dört Salı, on üç güncel haberlere baktığımızda. Barış Pınarı bölgesinde üç terörist etkisiz hale getirildi. Resmi gazetede bugün son dakika. yirmi ilde nitelikli dolandırıcılık operasyonu. yetmiş beş şüpheli yakalandı. Çeyrek altın fiyatları bugün ne kadar oldu? dokuz Ocak iki bin yirmi dört güncel altın kuru fiyatları. Brent petrol fiyatı ne kadar oldu? Dolar kuru bugün ne kadar? dokuz Ocak iki bin yirmi dört dolar euro fiyatları. Beşiktaş'ta Fernando Santos için imza töreni düzenleniyor. Canlı izle Fenerbahçe'nin transferine. Jose Mourinho engeli. O yıldızı özellikle istedi. Reklam transfer haberi. Atletico Madrid'den Savic kararı. Fenerbahçe, transfer haberi, Fenerbahçe'den şampiyonluk hamlesi. Hedefte üç dünya yıldızı var. Galatasaray transfer. Cimbom'da Muslera'nın alternatifi belli oldu. İtalyanlar duyurdu, Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı için flaş karar. Yönetim harekete geçti. İsmail Kartal'dan Cengiz Ünder kararı. İşte Fenerbahçe'nin Konyaspor maçı on bir Fenerbahçe transfer haberleri. İsmail Kartal kararından geri döndü. Takıma geri çağırdı. Galatasaray haberi transferde yer yerinden oynayacak. Krunic gidecek, Torreira gelecek Fenerbahçe'ye. Rade Krunic transferinde dev engel. Ezeli rakip devreye girdi. Ps'den Galatasaray'a bomba transfer. Ndombele'nin yerine gelecek Beşiktaş haberleri. Quaresma'dan Fernando Santos sözleri. Çalıştığım hocalar içinde, Real Madrid'de Arda Güler farkı. Kasayı doldurdu, Fenerbahçe haberi. Transferde Umut Nayir sürprizi. Süper Lig ekibi devrede transfer haberi. Leonardo Bonucci Fenerbahçe için geliyor. İşte maliyeti Galatasaray haberleri. Abdülkerim Bardakçı'ya Alman devi talip oldu. Kartallar Rize'de çıkış arıyor. İşte Beşiktaş'ın Çaykur Rizespor maçı on bir, Galatasaray on yedilik yıldızı listeye aldı. Rota Danimarka Fenerbahçe haberi. Martial transferinde flash gelişme. Görüşme detayları belli oldu. Rizespor Beşiktaş maçı canlı izle. Beşiktaş maçı ne zaman? Saat kaçta ve hangi kanalda? Transfer haberi. Oliver Torres Beşiktaş'a. O teklif ortaya çıktı. Transfer haberi Fenerbahçe'ye Gustavo Henrique müjdesi. yüzde otuz pay alacak Trabzonspor haberi. Abdullah Avcı'dan genç futbolcuya moral ziyareti transfer haberi. Galatasaray şampiyonluk hamlesi. Oliveira'nın yerine geliyor. Fit tarifler, kolay kiş çayı tarifi, kardan adam kar tanesi, televizyon A Spor canlı yayın transfer haberi. Galatasaray'da sürpriz ayrılık. İşte Kerem'in yeni takımı Arda Güler Real Madrid'in eski yıldızı Marcelo ile buluştu.
Transfer haberi Galatasaray'da Flash Berkan Kutlu gelişmesi. Ünlü gazeteci açıkladı Arda Turan'dan flash transfer hamlesi. Süper Lig'in yıldızı, transfer haberi Portekizli yıldız Beşiktaş'a geliyor. Santos'un eski öğrencisini istedi transfer haberi Mauro Icardi'den sonra forvete bir dünya yıldızı daha. Trabzonspor'dan Bakasetas açıklaması. Teklif geldi mi? Adana Demirspor yarın İstanbulspor'u ağırlayacak. Atakaş Hatayspor Gaziantep F F'yi konuk edecek. Transfer haberi Trabzonspor'da temeller atılacak. Ocak ayında, G. Saray'dan Abdülkerim hamlesi transfer haberi Beşiktaş'ta stoper harekatı. Premier Lig'den geliyor dolar fiyatları canlı, bir dolar kaç T L? Canlı döviz kuru takibi dokuz Ocak iki bin yirmi dört Trabzonspor haberleri Dimitrios Kourbelis Süper Lig ekibine transfer oldu. VavaCars Fatih Karagümrük Süper Lig'de yarın Mondihome Kayserispor'u ağırlayacak. Beşiktaş'ın yeni hocası Fernando Santos İstanbul'a geldi. Beşiktaş'ta ayrılık. Transfer resmen açıklandı. Galatasaray haberi Icardi'nin dönüş tarihi belli oldu. İşte kaçıracağım maçlar. Alperen Şengün N B A Batı Konferansı'nda haftanın oyuncusu seçildi. Alman futbol efsanesi Franz Beckenbauer hayatını kaybetti. Halkbank C Şampiyonlar Ligi'nde Gaz Sales Daiko'yu konuk edecek. Wigan Athletic sıfır ila iki Manchester United. Maç sonucu özet. Çarpışma çilgin sayısal loto çekildi. sekiz Ocak Pazartesi iki bin yirmi dört sayısal loto sonuçları çılgın sayısal loto sorgulama ekranı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.